TT gönlüme çekin ol gel, arkadaş ekle, favatı bekle, selfie'me son ver gel. DM'den yürürüm, topin olurum, lastiğini görürüm, hadi bana gel. Telefonum bip bip, in a relationship, hislerim çok dip, hadi bana gel. Taş gibi erkek al sana hashtag, sıra sıra gelsin vine çekerek. Geli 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 ver like ederek, love fenomenim oldun caps girerek. Taş gibi erkek al sana hashtag, sıra sıra gelsin vine çekerek. Geli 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 ver like ederek, love fenomenim oldun caps girerek. TT gönlüme çekin ol gel, arkadaş ekle, favatı bekle, selfie'me son ver gel. DM'den yürürüm, topin olurum, lastiğini görürüm, hadi bana gel. Telefonum bip bip, in a relationship, hislerim çok dip, hadi bana gel. Taş gibi erkek al sana hashtag, sıra sıra gelsin vine çekerek. Geli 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 ver like ederek, love fenomenim oldun caps girerek. Taş gibi erkek al sana hashtag, sıra sıra gelsin vine çekerek. Geli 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 ver like ederek, love fenomenim oldun caps girerek.
Sevgililer gününüz kutlu olsun. Sevgililer gününde en kötü hediyeniz böyle olsun. Bu videoyu en az 6 kişiyle paylaşanın tez zamanda sevgilisi olsun.